Haftanın kılavuzu konseptiyle karşınızdayım. Genelde canlı yayın yapmıyoruz haftanın kılavuzlarını, biliyorsunuz, kayıt giriyoruz. Ama bu haftanın kılavuzunu bayağı canlı kanlı yapmanın önemli olduğuna inandım. Zorlu süreçlerden geçiyoruz. Hepimizin bir kılavuza ihtiyacı var. Hani o kuzey yıldızımız gelse de yani şu yön dese ve yönümüzü tamamen bize söylese. Bir bilen gelip şunu yaparsan hayatın daha çok genişleyecek, tıkanıklıkların açılacak, içinde huzurunu bulacaksın dese de onu yapsak. Hani biz bir şeyleri akıl etmek zorunda kalmasak, bir şeyleri çözümlemek zorunda kalmasak, biz düşünmek zorunda kalmasak da bir kuzey yıldızı, bir melek, bir insan, bir, bir mesajcı, bir, bir işte kutsal birisi gelip de bize şu dese de ve biz de ne yapacağımızı bilsek ve onu yapsak ve artık bu yük, bu sorumluluk, bu sıkıntılar, içimizdeki karman çormanlıklar, bu kafa karışıklıkları bir çözülse diye beklediğimiz dönemlerden geçiyoruz. Kasım ayının zaten zorlayıcı olduğunu, nefes alamayacağımızı konuşmuştuk MOPLUS'taki Kasım ayı yayınımızda. Hatırlayacaksınız oraya üye, üye olanlar. Şimdi bu sefer bir baktım. Mo Kılavuz'da size nasıl bir kılavuzluk sunarsak bu dönemden ve hayatınızın bundan sonrası daha kolay olur. Bu dönemden daha fazla fayda sağlarsınız ve bundan sonra hayatınız daha rahatlar, daha biraz daha genişler, ferahlar. Ne olur diye düşündüm. Birkaç ay önce, bilmiyorum hangi yayınımdaydı, ya haftanın durumundaydı, haftanın derin bakışındaydı veya bir ayın durumundaydı. Hatırlamıyorum ne zaman ama siz hatırlayacaksınız. Bir sizi kavramla e, tanıştırmıştım. Kutsal nötrlük. Hatırlayacaksınız kutsal nötrlüğü konuştuğumuzu. Bugün ben onu biraz açmak istiyorum. Kutsal nötrlük nedir, neden önemlidir? Ve aynı zamanda da nasıl oraya ulaşabiliriz? Faydaları nedir ve nasıl oraya ulaşabiliriz gibi kutsal nötrlüğü biraz daha size açmak istiyorum. Kutsal nötrlük kısaca her duruma, başımıza gelenlere, hayatta duyduklarımıza, aynı zamanda deneyimlerimize daha geniş açıyla bakabilme, daha yargısız, daha tarafsız, daha geniş açıda, içimizde bir, bir dengede durarak bakabilme e, durumu. Kon-, yani özetle açıklaması bu. Onun yanında ruhsal olgunlaşmak, iç huzurumuzu daha bir hissedebilmek, derin anlayışa e, biraz daha varabilmek, daha geniş bir açıya e, varabilmek, e, hayatla, kendimizle, insanlarla ve tüm canlılarla daha anlamlı ilişkiler kurabilmek için kutsal nötrlüğü anlamak ve oraya geçebilmek çok önemli.
Eee, nasıl ulaşıyoruz peki kutsal nötrlüğe? Eee, yargısızlık çok önemli. Yargısızlık dediğim zaman muhakeme yeteneğinizi kullanmayın, e, demiyorum. Herhangi bir şeyi yargılamayın, e, demiyor bu kavram. Diyor ki iyi kötü, doğru yanlış, güzel çirkin demeden bir soluklan, bir bak, ondan sonra, e, olayları belki başka bir bakış açı-, açısıyla görebilirsin. Ama hemen, e, hemen bir iyi kötüye, doğru yanlışa girme diyor. E, bütün bunları aynı zamanda, ım, konuyu bitirmeden önce bir hikayeyle de size, e, anlatacağım. Çin hikayesi. E, bana çok iyi geldi, algılayabildim. O, o Çin hikayesiyle herhalde biraz daha algılamamıza veya anlayabilmemize fayda sağlayacak. Birincisi yargısızlık dedik. Yargısızlığın da ne olduğunu anlattım. İkincisi denge. İçsel enerjinin kontrolüne bakabilmek. Yani duygularımız, düşüncelerimiz, tepkilerimiz, cevaplarımız, başımıza ge- gelenlere karşı verdiğimiz cevaplar, yanıt sistemimiz ne an, ne alemde? İçsel enerjilerimizin kontrolünü gözetliyor muyuz, gözetiyor muyuz? Üçüncüsü kabul. Yani akışa direnmeden, olana direnmeden olanı kabul etmek ama kabule geçmek, teslimiyette olmak pasif ve edilgen bir durum değildir. Bazen yanlış anlayabiliyoruz. Kontrol edebildiklerimizi kontrol etmek, cevap verebildiklerimize cevap vermek, kontrol edemediklerimizi de kabul etmektir. Kabulleniş ve teslimiyet. Bilinçli şahitlik dördüncü adımımız. Ee, bilinçli şahitlik, duygulara kapılmadan olanlara şahit olabilme hali. Meditasyon programımızda, Meditasyon üç yüz altmış programımızda bunu, e, bayağı derinlemesine anlatıyoruz ve nasıl varılacağını da söylüyoruz. İsmine de sessiz tanık diyoruz. Yani sessizce olanlara tanıklık edebilme. Beşincisi sevgi ve bağ. Yani kutsal nötrlük, bazen olaylara tarafsız ve yargısız bakmak biraz soğuk kalmakmış gibi, e, algı, soğuk kalmak durumundaymışız algısı yaratabiliyor. Ama bilakis yargısızlık ve tarafsızlık tam olarak anlaşıldığında yargısızlık ve tarafsızlık üzerinden her şeyle daha derin ve anlamlı bağlar kurmayı da mümkün kılıyor. Daha büyük bir hal, yani etikete, sonuca, istediklerime sıkı sıkıya tutunmadan, onlara bağımlılıktan vazgeçerek daha büyük bir hale, daha anlamlı, her şeyin içinde zaten sevgi var ve ben bu başıma gelenlerle veya, e, izlediklerimle, gördüklerimle, duyduklarımla hayata veya olanlara karşı, canlılara karşı daha derin, daha anlamlı bir bağ nasıl kurabilirim? Sevgi ve bağda kalarak. Yani kutsal nötrlüğe nasıl, e, ulaşılıyormuş? Yeniden geçiyorum. Yargısızlık hali, denge hali, kabul ve teslimiyet, bilinçli şahitlik ve sevgi ve bağ. Neden önemli bütün bunlar? En başta söylediğim gibi ruhsal olgunlaşmamız, içimizin huzuru, derin bir anlayış, geniş bir bakış açısı, hayatla daha anlamlı, kendimizle, canlılarla, hayatla daha anlamlı iletişimler ve ilişkiler kurabilmek için çok önemli. Peki, e, yöntemleri nedir, yolları nedir? İlk yolu biliyorsunuz ne diyeceğimi, meditasyon diyeceğim. İkinci yolu duygularla çalışmak, duygularınızın farkına varmak, içinizi köpürten duygular neler? Hala çözümleyemediğiniz duygular neler? Hayatınızı yöneten, yönlendiren en baskın duygular neler? Bunları fark edip bunlarla çalışarak, bir bilenle çalışmak çok önemli. Duyguları, e, nasıl temizleyebilirim, nasıl anlayabilirim? E, duygusal detoksu, e, bu hafta boyunca, geçtiğimiz hafta boyunca sizlere ulaştırıyoruz. Duygusal detoks çok önemli ve temizlik çok önemli. Tek başınıza yapamıyorsanız lütfen bir bilenle, e, terapist mi olur, şifacı mı olur, bir bilenle de çalışınız. Aynı zamanda bakış açısını genişletmek çok çok önemli olacak. Bakış açısını nasıl genişletiyoruz? Çocuksu bir merakla. Çocukça değil. Yani dün doğdum da gözlerimi bu dünyaya, e, dün açtım haliyle değil. Ben bu yaştayım, bu hale, bu yaşa, bu duruma gelene kadar, e, belli başlı deneyimlerden geçtim. Birçok şeyi, e, gözlemledim, birçok şeye şahit oldum, tanık oldum. Yürümeyi yeni keşfetmiyorum. Yürümeyi öğrendim, konuşmayı öğrendim, algılamayı öğrendim. Ve şimdi acaba bu işin içinde ne var? Çocuksu bir merakla hayatı izleyebilmek ve hayat yolculuğunda devam edebilmek. Dördüncü, nasıl, e, daha kutsal nötrlüğe ulaşabiliriz? Dördüncü size sunabileceğim madde ise ego farkındalığı. Tepkilerinizi izleyin. İsteklerinize ulaşamadığınız zaman, sevimsiz durumlarla karşılaştığınız zaman, başınıza travmatik deneyimler geldiği zaman ne yapıyor? Tepkileriniz ne? Tantruma mı giriyor? Çocuksu bir tantruma mı giriyor?
İsteklerine ulaşamamış olmanın, e, hayal kırıklığıyla ben bu dünyada şimdi ne yapacağım mı diyor. E, hayalleri başına mı yıkılıyor? Ne diyor? Tepkilerinizi fark edin, e, ve egodan mı geliyor tepkileriniz, e, veya kalbin büyümesi için kalp bir takım şeylere ihtiyaç mı duyuyor? Özetle kutsal nötrlük, yaşamın dualitelerinin üzerine çıkma. Yaşamın dualitelerine ilk bilincimiz nereden öğreniyor? Siyah beyazdan, doğru yanlıştan, iyi kötüden, güzel çirkinden öğreniyor. Ondan sonra bilinç genişliyor, bilinç yükseliyor, farkındalık geliyor, e, algılarımız açılıyor ve diyor ki her siyah tamamen siyah olma, olmak durumunda değil. Her beyaz da pürüpak bembeyaz demek değil. Yin Yang'ı hatırlıyoruz o zaman da. Siyahın içinde beyaz olabilir, beyazın içinde siyah olabilir. Şimdi gelelim hikayeye. Hikayemizle pekiştireceğim ve daha derinleştireceğim demiştim. Kutsal nötrlüğü ben kendim o hikayeyle çok e, güzel anladım. E, bunu da geçen haftalarda güvendiğim, ilham aldığım bir e, astrolog var, Mali McCord. E, o da kendisi yeniden anlatmış bu hikayeyi ve hatırladığımda çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmam gerektiğini de tekrar bir hatırladım. Hikaye de şu. Çin'de Çinli bir çiftçi bakması gereken e, geniş uzun bir toprağı var. Sürmesi gereken, ekmesi gereken, biçmesi gereken. E, ve fakat sadece iki tane yardımcısı var. Bir tane atı, emektar atı, bir tane de genç oğlu. Bir gün at kaçıp gidiyor. Bütün köylüler çiftçiye geliyor. Ah ah vah vah, sen tek başına şimdi bu genç oğlanla birlikte bu koca tarlayı nasıl süreceksin, nasıl ekeceksin, nasıl biçeceksin? Ne kadar kötü, ne kadar kötü, öyle değil mi? Çiftçi diyor ki evet, kötü olabilir. Olmayabilir. Bakacağız. Birkaç gün bekliyor. Birkaç gün sonra at altı tane vahşi atla geri geliyor. Allah'ım, bütün köylüler tekrar çiftçiye gidiyor. Ah ah ah, ne kadar iyiymiş, bak gördün mü? Bir tane at kaçtı diye üzülürken şimdi senin yedi tane daha atın var. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Çiftçi diyor ki hmm, güzel olabilir, olmayabilir, bakacağız.
Sonra derken bir gün oğlu vahşi atlardan bir tanesinin üstüne biniyor, ee, ve düşüyor, bacağını kırıyor. Bütün köylüler gene geliyor, vah vah vah, ah ah ah, bak oğlan bindi bu vahşi atların üstüne de bilmeden de bacağını kırdı da ne kadar kötü, sen gene şimdi e, işçisiz kaldın da oğlanın bu bacağının da işte kaynaması da yıllar sürecek de aylar sürecek de vah vah vah. Çiftçi gene bakıyor, kötü de olabilir, olmayabilir, bakacağız göreceğiz diyor. Sonra savaş çıkıyor, generaller köyü basıyor. Daha fazla asker arıyorlar. Askeri alabilmek için köylünün oğluna geliyorlar ama köylünün oğlunun bacağı kırık olduğu için askere gitmiyor. Yani hikaye bu ki bu böyle devam ediyor. <laughs> Özün sözü kıssadan hisse. İyi gibi görünen her zaman iyi olmak zorunda değil. Kötü gibi görünen her zaman kötü olmak zorunda değil. Çocuk su masumiyetimizle bakalım bu bana ne getirecek? Atlarım kaçtı tek başıma, atım kaçtı, tek atım vardı ve kaçtı, tek başıma kaldım. Bakalım bu bana ne getirecek diye kalabilmek. Biraz yargısız, biraz tarafsız, biraz kabullenişte, biraz akışa teslimiyette, bir parça o sessiz tanığın gücünden, bilgeliğinden faydalanarak ve, ve etiketlerden, sonuçtan bağımsızlaşıp, menfaatimize iyi gelmedi diye kötü, menfaatimize iyi geldi diye iyi demeden bir nefes, bir soluk alarak olanlara biraz daha yüksek, biraz daha geniş, biraz daha anlamlı bakıp acaba ben bu gördüklerimden, duyduklarımdan, başıma gelenlerden hem kendimle hem hayatla daha derin, daha anlamlı bir bağ nasıl kurabilirim sorusuyla ve merakıyla devam ederek gidebilmek. Kutsal nötrlük bu. Umarım size fayda sağlar, umarım pratik edebilirsiniz. Umarım içselleştirip hayatınıza kutsal nötrlükle ilerleyebilme cesareti gösterebilirsiniz. Bu haftanın kılavuzu bu. Sizleri çok seviyorum. Tekrar bir yerlerde görüşmek üzere.